Evet efendim, Çeço-Çeviçella İşbirliği ile Çevreci Çocuk Eğitim Yayınları Çevreci İşletmelerle El Ele programımızın sonundayız şu anda. Adana Organize Sanayi Bölgesi'ndeki değerli iş insanlarımızla birlikteydik. Ödüllerini dağıttık ve ekip yorgun. Çok değerli paydaşlarımız ve aynı zamanda da eğitim gönüllüleri ve yayın evi müdürü olarak sevgili Şamil Albayrak'la başlamak istiyorum. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, Adana için 2 aydan beri sahada çalışıyoruz ve bugün son gün, final günü. Aslında final değil bu, bir başlangıç. Adana için bir başlangıç. Adana'daki bütün çocuklara bunu ulaştırmaya çalışacağız. Eğitim setimizi ulaştırmaya çalışacağız. Sıfır Atık Projesi'nin Çocuklar Ayağı Adana'da bunun bir startını vermiş olduk. Önümüzdeki süreçte bunun bütün çalışmalarını sahada gerçekleştireceğiz. Programa katılan bütün değerli paydaşlarımıza, Sayın Sarıçam Kaymakamımıza, Bengü Hanım var burada, Begüm KANTEKİN Hanımefendi İstanbul'dan buralara kadar programımızı sunmak için geldiler. Değerli ekibimiz Tuğba Hanım, Recep Bey, hepsine teşekkür ediyoruz. Sahada çok büyük bir emekleri var. Adana için güzel oldu ve devamı da gelecek. Bununla ilgili 5 Haziran Dünya Çevre Günü var. 5 Haziran Dünya Çevre Günü daha muhteşem, daha kapsamlı bir organizasyon için tekrar Adana'da buluşacağız. Teşekkür ediyorum sizlere de Serap Hanımlar, buralara kadar geldiniz, bizleri çektiniz. Çok sağ olun.
En son beni hatırladığınız için teşekkür ederim.
Ben de rica ederim, ne demek.
<laughs> Efendim sevgili sunucumuz Begüm Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben çocuklara ekolojik farkındalığı ve sürdürülebilirlikle ilgili, doğayla ilgili bütün bu kavramları aşılamaya çalışan bu projeyi çok kıymetli buluyorum. Ve bu projeyi destekleyen bütün işletmeleri duyarlılığından ötürü tebrik ediyorum. Harika bir toplantı oldu. Umarım gelişerek, derinleşerek hem enine hem boyuna büyür bu proje ve bütün çocuklarımıza ulaşır diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hemen evet, Recep DALGIÇ Beyefendi'ye söz vermek istiyorum. Siz neler aktaracaksınız?
Şöyle, tüm Türkiye'de başlattığımız aslında bu projeyi Adana ile birlikte 81 ilde 81 milyon çocuğa dokunabilecek şekilde inşallah devam ettireceğiz. Kıymetli yaklaşımlarıyla bize değer veren tüm firmalara da buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. İnşallah birçok değerde, birçok noktada yine böyle güzel etkinliklerde bir arada buluşuruz.
Teşekkür ederiz. Ve efendim Tuğba Hanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Ben ekibin ve projenin parçası olduğum için çok mutluyum. Bütün katılımcılara da teşekkür ediyorum.
Ben de hepinize gerçekten teşekkür ediyorum. Kim adına? Tabii ki çocuklarımız adına ve geleceğimiz adına. Geleceğimizin teminatı çocuklarımız için. Biz hep buradayız. Siz de desteklerinizi eksik etmeyiniz diyoruz ve çocuklarımıza bir el sağlıyoruz.